Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı geceler. Videoyu akşam saat 9 gibi çekiyorum. Tepelimizin bu yılki 3. kurk yatışı. 3. kuluçka dönemi. Şu an 3. kuluçkasında bu kızımız maşallah. İlk 1. Mart ayında yattığında 8 tane çıkartmıştı. 2 civcivi öldü ondan. 6 civcivini büyüttük. İkinci çıkımda 12 tane çıkartmıştı. Bir tanesi ölmüştü. 11 tanesini büyütebildik. Şimdi altına 11 yumurta koymuştuk. Bir tanesi döndürürken artık sıkışmış mı ne yapmışsa çatlatmıştı. Onu aldık. Şu an altında 10 yumurta var. 10 yumurtasını bakalım. Bir hafta oldu. Ayın 4'ünde yatırmıştım ben. Tam bir haftasını tamamlamış oldu. Geçen hafta bugün yatırmıştım. Bakalım, ben birkaç gün yoktum. Arkadaş ilgilenmişti o süreçte. O zaman gurk olmuş. Ben gelir gelmez hemen yeni yumurtalarla altındaki yumurtaları atarak yeni yumurta koyup öyle yatırdım. Normalde bir haftaya geçkindir gurk yatıyor. Yaklaşık 10-11 gündür gurk yatıyor kendisi. İçerideki folukta yatmıştı. Şimdi ben yeni yerine yaptım. Buraya aldım. İlk önceki iki defa yattığı alana. Yemi suyu da burada. Sinek ilacı da burada. Hemen biraz önce yine bir sinek ilacıyla evet, yemleri, suları önünde ilaçlamıştı. Kalkmış zaten, gündüz pisliğini falan da yapmış hayvan. Şimdi gelelim kümesimizin iç tarafına. 2 haftayı falan geçkindir. 15 günü falan geçmiş en son kanala koyduğum video. Ondan beri de hiç video çekmek nasip olmadı işten güçten. Şöyle kümesimizdeki son durumu da göstermiş olalım. Evet, bunlar Tepelinin bu yılki Mart'ta yattığı kurkundan çıkan ilk civcivleri. Bu ve şu üçü. 5 oldu. Bir tanesi de şu altta yatan. Onun kanadının bir kanadı yok. Civcivken kanadında problem olmuştu. 6 tane. 6'sı da burada. Evet, ikinci çıkımdan olan civcivlerimiz Tepelinin 11 taneydi. 3, 4, 5. 5'i burada. Şu annesi ölen diğer genç tepelimizin yavrusu.
Bu da genç tepelimizin yavrusu. Evet, bunlar vurma, dövme. Bunlar da yine tepelinin ikinci çıkım civcivleri. Tepelinin bazı ikinci çıkım civcivleri de bu gurkumuzun altında. Bu gurkumuz diğer siyah gurkla beraber olan ikisi civcivleri beraber büyüten gurkumuz. Bu hala bırakmadı. Civcivlerle beraber yatıyor. Diğeri bıraktı. Civcivleri bıraktı. Artık kendi halinde şu bademin yanında köşede duran siyah tavuk o civcivleri bırakmış vaziyette, ilgilenmiyor. Evet, gelelim. Tepelimiz ölmüştü zaten. Genç tepelimiz ölmüştü. Yavruları, onun videosunu da çekmiştik herhalde. En son çıkım sağlayan tavuğumuz bu siyahımız. O maşallah eğitimi gayet güzel verdi. Onun verdiği eğitimle beraber bakın diğerleri 2 ay geçti bunlar. 2,5 aylık, 3 aylık olacaklar hemen hemen. Hala yerdeler. Tara yarısı tara çıkıyor. Yarısı hala diğer tavukla beraber yerde yatıyorlar. Bunlar bu yavruları 20 günlükken hemen hemen tara alıştırdı. Kendi altında yatırıyordu ilk zamanlar. Civcivler biraz büyüdükten sonra artık yanlarında yatıyor. Hatta bazen civcivler bırakıp kendisi akşamları tarada başka yerlerde yatıyor. 3, 6, 7, 8 tane bunun bir tanesi. O kuvvetle muhtemel tavuğun altındadır. Bakayım acaba görebileceğim mi? Dur bakayım. Evet, burası çok curcuna vaziyette, karışık olduğu için normal. Bütün diğer bunların kendi yavruları, tepelinin yavruları derken onu göremedik. Küçüğü. Bunu 8 tane çıkartmıştı. 8'i de şükür yaşıyor. Problem yok. Bunlar gayet güzel. Tara alıştılar. Küçüklükten itibaren. Annelerinin altında. Ve böylece tarda yatıyorlar. Hiçbir annemizin altına girelim edelim şey yok. Zaten tavukta herhangi bir kurtluk şey de yok. Sadece gündüzleri şu an için gezdirmeye devam ediyor. Geceleri bıraktı. Gündüzleri gezdirmeye devam ediyor yani. Kümesimizdeki son durum bu şekilde arkadaşlar. Tepelimizi bir haftadır yatırıyoruz. Üçüncü kuluçka dönemi. Bunu da çıkarttıktan sonra artık dördüncü olmuyor. 3 senede ortalama her sene 3 şeyle sağlamış oluyoruz. Ondan sonra da bir daha şey olmuyor. 10 tane de kaç tane çıkar kontrol etmedim. Daha yumurtalar bir haftalık. Sadece herhangi bir problem var mı yok mu diye birkaç tanesine baktığımda herhangi bir sıkıntı olmadı. Damarlanmalar mevcuttu.
Problem yoktu ama 10 taneden kaç tanesi çıkar onu artık bilemiyorum. Nasip bakalım. Onu da çıkımında inşallah videosunu çekebilirsek çekeriz. Böylece göstermiş oluruz. Kümesimizdeki son durumumuz bu şekilde. Civcivlerimiz, onlar da tara çıksalar, şu köşede yatanlar da tara çıksalar birazcık tarlarda bir yoğunluk meydana gelecek ama şimdi tavuk tara çıkmıyor. Daha doğrusu çıkamıyor hayvan tara. Çünkü kanadının birinde de problem olmuş. Sağ kanadını oynatamıyor. Bunu şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Geçen dün değil önceki gün ben kontrol ettiğimde artık hayvan boynunu çeviremiyor. Şu bölgesi şiş, bakın. Şurası şiş bunun. Bu boynunda şişlik var. Hayvan boynunu öyle çok rahat bir şekilde oynatamıyor, çeviremiyor. Kendi gagasıyla vücudunu temizleyemiyor. Yani bitleri yiyemiyor, edemiyor. Kanadının biri de sağ kanat tarafı da kullanamıyor şu anda. Kullanamadığı için hayvan tamamen bit yumağına dönmüştü. Bir de her gün civcivleri bu şekilde altına alıyor, altında yatıyor ediyor. Bunu güzelce bütün vücudunu yani ıslatacak dereceye varacak şekilde sinek ilacıyla tamamen ilaçladım. Her tarafını, kanatlarının altını, şu boyun bölgesini, kafasının arka kısmını, bacak aralarını, arka kuyruğunun iç taraflarını falan. Yani artık bitler ilk defa bir tavukta böyle bitlerin böyle şey yaptığını gördüm ben. Hayvan hiçbir şekilde temizlenemediği için bitlerden, kanada problemli olduğu için toprakta da eşelenemiyor. Öyle sinek ilacı sıktım ki hayvana. Ertesi gün ama kontrol ettiğimde tertemizdi. Üzerinde bir tane bile bit yok. Tertemiz olmuş. Bütün bitlerden arınmış vaziyetteydi. Maşallah bu hayvan da çok dayanıklıymış. Yani çok böyle bunun yerine başka bir tavuk olsaydı belki de bunca bitlenmeye karşı ölebilirdi. Ona da maşallah diyelim. O şekilde dayanıklılık yönünden, yani boynu rahatsız olduğu halde, problemli olduğu halde, sağ kanadı problemli olduğu halde, eşelenemediği halde yine de çok şükür ölmeden devam ettirebiliyor yani. Son durum bu şekilde. Fıstığımız yine baş horozumuz, bademimiz aynen yanında. Şunlar da genç anası ölenler. Şu bir horoz oldu. Şu iki beyaz. Şu üç diğer. Şu üçüncü. Ve bir de bunların topal yani seken kardeşleri var. O da kuvvetle muhtemel buradadır. Bakın burası tam ana baba günü gibi. Böyle hepsi bir araya toplanıyor. Mesela şu beyaz tepeli ortadaki Tepelinin yavrusu. Şu çilliler, iki çilli de tavuğun hem sağında hem solundaki çillilerin ikisi de tepelinin yavrusu. Bunlar bu ellemiyor. Hiç hakimin yavrusu olursa olsun hiç problem değil. Altında, yanında koruyor, kolluyor. Gündüzleri bile yanında gezenleri hakimin civcivleri olursa olsun gezdiriyor, gezdirmeye devam ediyor yani. Problem yok. Böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olalım arkadaşlar. İnşallah başka videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Şu genç minnağın uykusuyla videoyu bitiriyorum.